Arkadaşlar merhaba. Bugün birçok kimsenin konuşmaya cesaret edemediği bir konuyu konuşacağız. Son günlerde yargıda yapılan tutuklamalar var arkadaşlar. Ve avukat Cem Duman'ın da tutuklandığını gördük arkadaşlar. Peki ama neden? Ve Cem Duman kimdir? Önemi nedir? Bunu anlatacağız size. Şimdi Cem Duman dediğimiz arkadaşımız, kardeşimiz şu. Evet, fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel yaşayan, gencecik, pırıl pırıl bir genç gibi görüyorsunuz. Genç bir avukat olarak görüyorsunuz. Peki ama Rezan Epözdemir'den sonra tutuklanan ikinci bir avukat olması neyi ifade ediyor? Bunu anlayacağız. Ve birçok soru işaretini de deşifre etmiş olacağız arkadaşlar. Ortaya koymuş olacağız. Sizlerin de yorumlarınızı o yüzden beklediğimi ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bu konuyla ilgili vakıf olduğunuz bilgiler varsa lütfen bizimle paylaşın. Etkileşim bizim için çok önemli çünkü. Şimdi avukat Cem Duman'ın müvekkillerinden bir tanesi biliyorsunuz Ahmet Hakan arkadaşlar. Hem CNN Türk'te yaptığı programlarla biliyorsunuz hem de Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni olmasından dolayı biliyorsunuz. Şu an şöhret, ün hepsi Cem Duman'la buluşmuş durumda. Ama onun bir özelliği daha var arkadaşlar. Bu özelliği de Cem Duman Selahattin Yılmaz'ın ortağı. Hukuk bürosundan ortağı. Peki bu tutuklamalar neden yapıldı? İddialar neydi? Ona bakmak istiyoruz önce. Şimdi arkadaşlar Aziz İhsan Aktaş isminde bir vatandaş var. Bu Silivri cezaevinde tutuklu bulunuyor. İmamoğlu davasıyla yargılanıyor. Şimdi söylentiler o ki, gelen istihbari bilgiler o ki Selahattin Yılmaz ve ekibi Aziz İhsan Aktaş'ın öldürülmesi için devreye girecekler ve bu olayı Ekrem İmamoğlu'nun üzerine yıkacak. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun aleyhinde ifadeler veren bir Aziz İhsan Aktaş var arkadaşlar. Konu bu, mevzu bu aslında. Ondan dolayı Selahattin Yılmaz ve avukat Cem Duman gözaltına alındı ve sorgulara devam ediyor. Şimdi biraz sorgulama kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Avukat Cem Duman gencecik yaşında bu kadar kısa sürede nasıl böyle lüks ve şatafata ulaştı, nasıl büyük paralara ulaştı onu sorgulayacağız. Görüyorsunuz ekranlarda AKP'lilerin bile rahatsız olduğu fotoğraflar bunlar arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın portresinin olduğu bir ofis ama inanılmaz lüks ve şatafatlı bir ofisten bahsediyoruz. Bu kadar büyük zenginleşme, bu kadar büyük gelir elde etme nasıl oluyor diye. Tabii ki güzel bağlantılarla oluyor. Hem müvekkillerinin ünlü kişiler olması, hem üstlenmiş olduğu özel davalar, hem de aynı zamanda ortak olmuş olduğu Selahattin Yılmaz ismindeki beyefendi sayesinde bu kadar kısa sürede büyük servet elde etmiş bir adamdan bahsediyoruz. Avukat Cem Duman arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Selahattin Yılmaz kim? Ona bakalım biraz. Evet, fotoğrafta görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle Alaattin Çakıcı'nın içeriden çıkmasıyla ve Selahattin Yılmaz'ın da Alaattin Çakıcı'nın yanında yer almasıyla ünü ve şanı çok artan bir şahıstan bahsediyoruz. Tabii ki Devlet Bahçeli ile çok yakınlığıyla biliniyorlar. Avukat Cem Duman'ın da Selahattin Yılmaz Beyefendi ile birlikte olması, ortak olması, ününün, şanının, şöhretinin ve gelirinin nasıl elde edildiğinin bir göstergesi olarak ortaya konmuş durumda diye düşünüyorum. Şimdi bütün bu olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Ama neden yaşanıyor? Biraz bunların üzerinde durmak istiyorum. Ana mesele şu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra iktidara gelecek olan ismin kim olduğu çok önemli burada. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kendi yerine veliaht olarak atadığı isim şu resimde görmüş olduğumuz Bilal Erdoğan. Burada görüyorsunuz Bursa ziyaretinde Bursa Valiliğine giden Bilal Erdoğan Bursa Valisi'nin makamını almıştır ve onun yerine oturmuştur. Bursa Valisi daha alt bir makamda yan koltukta oturmuştur. Olmalı mıdır? Bunlar olmamalıdır. Çünkü devlet nezdinde Bilal Erdoğan'ın herhangi bir vasfı yoktur. Bir valinin koltuğuna oturamaz normal şartlarda. Şimdi makam öyle bir şeydir ki arkadaşlar. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı severiz ya da sevmeyiz. Ama ve lakin bulunmuş olduğu makama saygıdan dolayı biz ona hakaret edemeyiz. Makama saygıdan dolayı. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamında bulunuyor kendisi. Makam böyle bir şey. Bursa valisi kendi makamını Bilal Erdoğan'a vererek büyük bir liyakatsizlik göstermiştir. Çünkü Bilal Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın oğlu olmaktan başka bir vasfı yoktur ve kendi makamını Bilal Erdoğan'a veremez. Mesele taht savaşları, iktidar savaşları. Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra iktidara gelecek olan şahıs kim olacak? Saray ve Cumhurbaşkanımız bunu ifade etmişler, kararını vermişler. Benden sonra Bilal Erdoğan gelecektir, bu makama oturacaktır demiştir. Tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, Türk milleti ne diyecek onu göreceğiz. Yalnız bu konu üzerinde büyük savaşlar olduğunu da söylemek doğru olur arkadaşlar. Şimdi Cumhur İttifakı'nın diğer adayları ne diyorlar? Onlar Cumhurbaşkanımızla aynı şeyi düşünmüyorlar. Onlar Cumhurbaşkanımızdan sonra o makama gelecek ismin Hakan Fidan olması konusunda mutabık kalmışlar. Şimdi konuyu daha iyi anladık mı? Selahattin Yılmaz ve Avukat Cem Duman'ın yapmış olduğu en büyük hata şu arkadaşlar. Türkiye genelinde güvenlikle alakalı ihaleler almak. Ki biliyorsunuz güvenlik konusu Cumhurbaşkanımızın damadı Selçuk Bayraktar'a aittir. O alana Cumhurbaşkanımız ve Selçuk Bayraktar dışına kimse müdahale edemez. Ama ve lakin kendi hadlerini aşmış olan Selahattin Yılmaz ve Cem Duman güvenlik ihalelerine girerek belli güvenlik ihalelerini alarak almaya teşebbüs ederek kendilerine çizilmiş olan alanın dışına çıkmışlardır ve gözaltına alınmışlardır. Bu bir ihtardır kendilerine. Ben öyle okuyorum bunu. Bu aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın diğer ortaklarına da ihtardır diye okuyorum. Şimdi Alaattin Çakıcı baştan beri, en baştan beri Devlet Bahçeli'nin yanında konumlanıyor. Selahattin Yılmaz da ilk başlarda Alaattin Çakıcı'nın yanında konumlanıyordu. Yalnız Türkiye'nin önde gelen iş adamlarından ve mafyalarından biri olan Sarallar ailesi de şu anda Cumhurbaşkanımızın danışmanı olarak sarayda görev yapıyorlar arkadaşlar. Anlatabildim mi paylaşım savaşlarını? Bu meseleyle ilgili ortaya koymak istediğim doneler bunlardı. Sizler bu anlattıklarımdan çıkarımlarınızı yapın lütfen arkadaşlar. Birincisi Taht savaşları, ikincisi rant savaşları, daha doğrusu paylaşım savaşları. Ama tüm grupların gözden kaçırdığı bir husus var arkadaşlar. Yüce Türk milleti. Bakalım bunlar ne diyecek? Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Ve sizlere bu bilgileri aktarmaya devam edeceğiz. Lütfen abone olun, destek verin. Yayınlarımızı beğenin arkadaşlar. Beğen butonuna basın. Yorumlarda sizlerle buluşalım. Etkileşim halinde olalım. Eksik kaldığımız konular varsa, bilmediğimiz konular varsa onları da yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bizim için çok değerli. Şu ana kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.